Yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Doktor Şuayip Birinci'nin kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim, alkışlarla.
Hocam her şeyi konuşunca bana konuşacak bir şey çok kalmadı diyorum. Öncelikle Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'nin sağlığı ve sağlığın geleceğinin konuşulduğu bir toplantıda aranızda olmaktan çok büyük mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Belki unuturum diye bir hayalimi baştan anlatmak isterim. Bugün evet Türkiye'nin sağlığını konuşuyoruz. Çünkü sağlığın geleceğini konuşabilecek bir altyapıya da sahibiz. Böyle bir vizyona da sahibiz. Her anı yaşadık çünkü. Bu nesil iyi tarafında kötü tarafında sıkıntılı, geleceğe dair sürdürülebilir kaygısı hissedilen taraflarında yaşıyor. Ve biz sağlığın geleceğini bu ülke için çok rahat konuşabilecek ve planlayabilecek bir know-how'a sahibiz. İnşallah bu ekip Türkiye'de yetişen sağlık profesyonelleri sadece Türkiye'nin değil, dünyadaki sağlığın geleceğini konuşacak ve masanın hep baş köşesinde oturacak saygınlığa erişecekler. Çünkü dışarıdan çok fazla talep bizim yaşadığımız deneyimler üzerinden kendilerine dair yeni çıkış yolları arayan, sağlık sistemine çıkış yolları arayan ülkeler, gelişmekte olan ülkeler bizimle beraber oluyorlar ve bu duyguyu bize çok hissettiriyorlar. Ben de bu duyguyu size yansıtmak isterim. O sebeple emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyorum. Tabii burada birçok sağlık profesyoneli katılımcılar var, değerli hocalarım var ve SASDER'in değerli emekçileri 10 yıldır bu toplantıyı yapıyorlar. Ben birkaç toplantıya katıldım. Buradaki çıkların hepimize farklı farklı vizyonlar kattırdığını söylemek isterim. Onun için 10. Yıl Kongresi'ne de herkese hoş geldin demek istiyorum. Tabii Cumhuriyet'in ikinci asrına girdik. Türkiye'de birçok şey değişti ama daha değiştirecek çok şeyimiz var. İnşallah çok daha müreffeh, medeniyetler seviyesine taşınarak Türkiye'yi herkes için bir yıldız haline getiririz. Sağlık sistemine yön veren talep ve arzların şekillendirdiği bir pazarın içindeyiz. Ve bu değişimleri günümüzde daha fazla farklılıkları ön plana çıkarmaya başladığını görüyoruz. Yeni ve hassas tedavileri olan talebi artırdığını, teknolojik gelişmelerin hasta ilişkisinde oluşturduğu değişikliğin iş yapış biçimimizi değiştirdiğini, az önce hocamız da söyledi. Ve nitekim gelecekte sağlık hizmetlerinin ana tüketicileri, işte bugün baby boomers dedikleri, işte X kuşağı gibi kısmen parası olan ve internet üzerinden sağlık hizmeti almaya çalışan insanların taleplerinin o talebin büyüklüğünün oluşturduğu pazarın şekillendireceğini daha çok önümüze getirdiğini görüyoruz bugün.
Covid-19 salgını ve iklim değişikliği insan sağlığı ile ekosistemimizi ve diğer canlıların sağlığı ile bizim sağlığımız arasındaki bağlantı ne kadar güçlü olduğunu bize çok net bir şekilde yaşattı. Böyle bir paradigmayı ıskalayamayız. Ve hocam da bahsetti, tek sağlık, işte One Health dedikleri ve bu prensibi belli ana odağımıza koyarak multidisipliner bir yaklaşımla dünyada etrafımızda bizimle beraber aynı havayı soluyan her canlının sağlığına dikkat eden bir model geliştirmek zorunda olduğumuzu söylemek istiyorum. Arz tarafında tabii ki sıkıntılarımız var. Yaşlanan nüfus ve kronik hastalıkların artışı gibi faktörler, hocam da bahsetti. Sağlık personeli eksikliği ve artan sağlık harcamaları gibi sorunlar sektörün çözümü zor, mali sorunlar olarak da bizi yönetmesi zor tablolarla yüzleştirecek. Bu bağlamda sağlık sistemlerinin talep ve arz sorunlarına etkin çözümler bulabilmesi için mutlaka yeni yöntemler keşfetmesi lazım. Teknolojik gelişmeler ve demografik değişiklikler sağlık sisteminin geleceğini büyük oranda değiştiriyor ve tehdit ediyor. Bir tarafta teknolojik gelişmelerin oluşturduğu çözüm ama bir tarafta demografik değişikliklerin oluşturduğu sıkıntılar önümüzde büyük sıkıntılı, büyük çözüm bekleyen sorunları karşımıza çıkarıyor. 2002 yılında dünyadaki ölümlerin %74'ünü kronik hastalıklar oluşturuyor. Ve dünyada her üç kişiden birisi bir kronik durumla karşı karşıya, sağlıkla alakalı. Ve çoklu kronik hastalıklar yaşlar arasında %8'den daha fazla ilaç maliyeti, iki katı sağlık maliyeti ve %50 daha fazla hekim gerektiriyor. Düşünün, Türkiye'de herkesin bir kronik hastalığı olsa 33 milyon kronik hastamız var. %38'e denk geliyor zannediyorum. Kronik durumu olan 33 milyon insanımız var. Bunu kişi başına ikiye çıkardığınızda bir anda sizin sağlık maliyetleriniz iki katına çıkıyor. Hekim ihtiyacı %50 daha fazla artıyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve her 10 Amerikalı'dan 6'sı mutlaka bir kronik durumu var. Ve bu tablo finansal açıdan yönetilmesi zor bir tablo ve bütün ülkelerin ekonomisini tehdit eden, belki gelecekte sağlık ekonomisi bilen Maliye Bakanlarının çok fazla gündeme geldiği bir dönemi bize çağrıştırıyor. Avrupa'da sağlık, yaşlanma ve emeklilik araştırmasına göre 2017'de AB ülkelerinde 65 yaş üstü kişilerin yaklaşık %37'si en az bir kronik hastalık taşıyor. Biz her şeyi dijitalize ettiğimiz için işte 33 milyon kayıtlı kişi vardı. Herhalde %38'e denk geliyor.
Bu çoklu kronik hastalıklar toplam maliyeti %80 ile %300 arasında değiştirebiliyor. Aslında önümüzdeki tablonun ne kadar öngörülemezliğini de ortaya koymak açısından çok ciddi bir istatistik. Tabii bugün küresel ekonominin %10'unu sağlık hizmetleri oluşturuyor. Beklenen 2050 yılında bugünkü harcama miktarını oran olarak söylemiyorum, harcama miktarının iki katına çıkması sağlık harcamaları. O zaman eğer biz birinci basamağı güçlendirmezsek ki DSÖ'nün raporlarına göre insanların temel sağlık ihtiyaçlarının %90'ı birinci basamakta görülebilir. Güçlenemezse birinci basamak ve koruyucu sağlık sistemini öne çekemezsek, daha erişimini kolaylaştırmak, bireyi merkeze almak, hastayı merkeze almak yaklaşımlarını güçlendiremezsek, insanlar ikinci basamak, üçüncü basamaktan sağlık hizmeti alırken canıyla cebi arasında sıkışacaklar. Ve nitekim bugün dünyada 925 milyon kişi hane gelirinin %10'undan fazlasını sağlık hizmetine harcıyor. Eskiden hane halkı gelirinin %40'ını harcadığınız zaman bir katastrofik değerlendirme vardı. Bugün hane halkı gelirinin %10'undan fazlasını harcadığınızda siz sağlık sebebiyle fakirleşen aile grubuna giriyorsunuz. Bu bütün dünya için bir tehdit. Evet, bizim için de gelecekte sürdürülebilirlik açısından tehdit. Buna dönük mutlaka çalışmalar yürütmemiz lazım. Bizim böyle bir tablo dünyada varken biz neredeyiz? Evet, Sağlıkta Dönüşüm Programı yine sağlık hizmeti kapsayıcılık ve kalite açısından büyük bir gelişim geçirdi. Ancak tüm gelişmiş dünyada olduğu gibi bizim de sürdürülebilirliğe dair söylenecek yeni şeylere ihtiyacımız var. Sağlık harcamalar açısından yakın geçmişe bakarsak Covid-19'dan hocam bahsetti. Covid-19 sağlık sistemi ne kadar kırılgan olduğunu bize gösterdi. O bizim sağlık sistemine hayranlık duyduğumuz birçok ülkenin hangi verimlilik esasına göre kurguladığı sistemde nasıl kısıtlarla karşı karşıya kaldığını gördük. Nüfusu bize yakın bir ülkenin önce 85 yaşın üstündekileri, sonra 80 yaşın üstündeki insanları hastaneye kabul etmediklerini ve onları evlerde amiyane tabirle ölüme terk ettiklerini görüyoruz. Aynı dönemde biz böyle bir ülkenin toplam yoğun bakım yatak sayısı kadar yoğun bakımı 6 ayda aştığımızı gururla ifade etmek isterim. Başka bir ülkenin %20'si kadar yatağı da hastane yatağını da 6 ayda aştığımızı söylemek isterim. Ve Sağlıkta Dönüşüm programıyla son 20 yılda Tabii ki hayranlık duyulacak tarafları da var. Mutlaka eksik bıraktığımız yerler de var. Ama 100 bin yatağınız var. 7 bin yatağınız işte bugün hasta yatağı sayılabilecek bir yapıdasınız. Hastanenizin yaş ortalaması 50 ve 15 yılda 120 bin yatak yapıyorsunuz. Yatak başına kapalı alanı 3 katına çıkarıyorsunuz. Aslında kapalı alanınız 3 katına çıkıyor ve böyle bir sağlık altyapısı oluşturuyorsunuz. Yoğun bakım yatak sayısını tam 22 kat artırıyorsunuz kamuda ve böyle bir hazırlıkla pandemiye yakalanıyorsunuz. Aslında baktığınızda biz bugün öngörmedik ama hazıra yakın bir şekilde yakalandık. İnanılmaz bir personel dinamizmi vardı. Müthiş bir adanmış ruhların bir araya toplandığı bir sağlık sistemi ve sağlık ordusu var. Bunların hepsine buradan bir alkış istiyorum. Sağlık sisteminin finansman modelinin ülkelere göre değiştiğini hepimiz biliyoruz. Birçok ülkenin, özellikle gelişmiş ülkeleri dikkate alırsak, çoğunda sağlık hizmetleri finanse edilirken kamu ve özel fonların bir araya toplandığı karmaşık yöntemler kullanıyor. Biz tekilleştirmiş ve başarı hikayesi yazmış birkaç ülkenin örneği üzerinden de yeni modellerin etkinliği üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Kendi ülkemizin sistemlerine benzetmeye çalışıyoruz. Nasıl dönüşürüz ya da ikisini nasıl birleştiririz gibi çalışmalar yapıyoruz. Burada birçok hocam da bu konularda ciddi anlamda kafa yoruyor. Ama neticede her ülkenin kendi sağlık finansmanını, finansman stratejisini oluşturmasına olanak tanırken sağlık hizmetinin sunumu ve erişimi açısından da farklılıklar ortaya çıkıyor. Çünkü herkesin hizmet anlayışı farklı. Dediğim gibi demografik değişiklikler de, teknolojik gelişmeler de sizin zaten iş yapış biçiminizi değiştirmeye başlıyor. Ama neticede bu farklılıklar, dünyada erişemediği bir mass standart, bir sürü insanın sağlıkta adaletsiz hizmet almasını sağlıyor dünyada. Evet, bizde bir genel sağlık sigortası var ve gerçekten sağlığa erişim konusunda oldukça iyi bir endekse sahibiz. Ama sağlık sektörünün bu pahalılığı, gittikçe artan yeni teknolojilere ve yeni teknolojiye ihtiyaç duyması, bütün bunların oluşturacağı baskılar bizim için de ciddi riskleri karşımıza getirecek. Nitekim DSÖ raporlarına göre mevcut büyüme oranıyla 2030 yılında dünyada 5 milyara yakın insanın ihtiyaç duyulan sağlık hizmetine erişemeyeceği raporlanıyor. Ve sağlık sistemlerinin sürdürülebilirliği için az önce de bahsettim. Toplamda %90 birinci basamakta çözülüyor bu sorun. Ama en az bütün ülkeler gayri safi milli hasılasının %1'ini daha ek kaynak olarak sağlık sistemine yatırması gerektiğine karar veriyor.
Çünkü sadece Avrupa'da sağlıklılığın oluşturduğu iş gücü kaybı şu anda toplam cari büyüklüğün %1'ine erişmiş durumda. Yani iş gücü olarak da ciddi kayıp. Ben sekonder tersiyer maliyetlerinden bahsetmiyorum. Ve nitekim eğer biz %1 artırırsak bütçeyi 2030 yılına kadar 60 milyon daha fazla kişi hayatta kalacak ve dünyanın ortalama yaşı 3.7 yaş artacak. Evet, burada günümüz konjonktürüyle baktığımızda DSÖ ve OECD raporlarında da sağlık hizmetlerine ayrılan kaynakların yaklaşık %30'unun önlenebilir komplikasyonlara gittiğini ve gereksiz tedavilere ve idari yetersizliklere harcandığını görüyoruz. Benzer raporları belki hani Türkiye'de çok fazla yayın görmedim ama ben verinin içinde bulunan ve birçok alana dokunduğumuzda karşımıza çıkan tabloların da bundan farklı olmadığını görüyoruz. Biz mesela MR ve tomografide kontrolü artırdığımızda sadece geçmiş görüntülere bakmayı zorunlu hale getirdiğimizde %30 azaldığını görüyoruz. Sadece ödeyici sistemle, medulayla sağlık verisinin işte kişinin LOINC kodlarından tutun da yani ürünü takip edip de medulaya bildirdiğimizde biz geçen yılın kaynakları rakamlarıyla 40 milyar, bu yıla işte ezbere edilmiş bir rakam değil, herhalde 60-70 milyara yakın bir tasarruf ettiğimizi görüyoruz. Bu noktada bizler arz ve talebin birbirine kışkırttığı kısır döngüden uzak durarak sağlık hizmetlerinin sürdürülebilirliğini ve toplumun sağlık ihtiyaçlarını karşılamayı hedefleyen politika ve stratejiler geliştirmeliyiz. Tabii bütün bunları yaparken vatandaşımıza hakkaniyetli sağlık hizmeti vermekten de geri durmamalıyız. Biraz geçmişe gittiğimizde 1950'lerde girdilerin oluşturduğu kaynakların yönetimini önceleyen bir sağlık bakış açısı vardı. Daha sonra hizmet yönetimi, sağlık hizmetinin nasıl verilmesini gerektiğine dair hizmeti denetleyen ve onun unsurlarını, KPI'lerini çıkarıp onları takip eden ve dünyaya bunları yaymaya çalışan anlayışın hakim olduğunu ve 1980'den sonra hastalık gruplarını odağa alındığını, sonrasında da artık hastanın kıymetli hale geldiği bir dönemi yaşıyoruz. Ama bugün sürecin başka bir yere doğru evrilmeye doğru hareket ettiğini görüyoruz. Artık bireyin güçlü olduğu, bireyin birçok kaynaktan sağlığa dair bilgilerine bilgi alabildiği ve bu bazen infodeminin oluşturduğu sıkıntıları da sağlık sisteminin üzerine yüklediği bir yapıyla karşı karşıyayız. Neticede bu gidiş bizi aslında değere odaklayan ve değer bazlı modele doğru sürükleyen, belki burada Haluk Hocam panelinde mi bahsedecek bilmiyorum ama daha çok bizim değer Zihinsel olarak kaynak aldığımız, değer bazlı bir konu gündeme geldiğinde faydalandığımız hocalarımızdan biri muhtemelen sizi daha fazla bilgilendirecek. Ama gelecekte sağlık hizmetlerinin merkezine yerleşeceği konusunda değerin içeriği değişecektir muhtemelen. Bugünkü içerikleriyle gelecekte karşımıza çıkacak içerikler aynı olmayacaktır. Ama neticede hep merkezinde değerin olduğu bir ödeme sisteminin ve sağlık hizmeti anlayışının karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Neticede bu değer bazlı sağlık hizmeti yaklaşımı sağlık sektöründe önemli bir değişimin de kapısını aralıyor. O zaman insanlar gereksiz tedavilerle uğraşmayacaklar. Herkes çıktısının hesabını vermek durumunda kalacak. Ama hasta da bu sistemin içinde önemli bir role sahip olacak. Bu yapı hastayla ödeyiciyi, hekimi ve sağlık sektörünün içindeki bütün insanları bir araya getirip karar vermek durumunda bırakacak. Biz bu noktada bireyin sağlığından, sağlık sorumluluğu açısından baktığınızda en az hekimler kadar vatandaşın kendisini sorumlu hissetmesi ve bu konuya daha fazla eğilmesi, hayatın her anda sağlığı düşünmesini sağlayacak modeller üzerinde çalışmak zorundayız. Çünkü böyle bir tabloyu yönetmekte zorlanırız. Ama bu kolay bir süreç. Hiç de kolay değil. Avrupa'da bu Covid öncesi istatistikler bunlar yalnız. Covid'den sonra hocam da bahsetti. Dijitalleşmeyle farklı yetenekler geliştirdi dünya. Yetişkinlerin %15'i doktorların söylediklerini anlamakta zorlandıklarını beyan etmişler. Bak, rakam çok farklı çıkacak. Türkiye'de de benzer rakamlar var aslında. %18'i doktorun verdiği bilgileri kendi durumlarına uygulanıp uygulanmayacağına dair kaygılar, tereddütler taşıyorlar. %28'i reçete edilen ilaçların kullanım talimatlarını anlamakta zorlandıklarını beyan etmişler Avrupa'daki çalışmada. Bu durum böyleyken bizim tabii Covid öncesi istatistiklerimiz yok elimizde ama şu var, tam 2020'nin sonunda Türk insanının her iki insandan birisi Google'a sağlıkla alakalı bir şey sormuş ve kendi sağlığıyla alakalı bir bilgi öğrenmeye çalışmış. Ama bugün geldiğimiz noktada koruyucu sağlık hizmeti yaklaşımımız, bölge arasında eşitsizliklerin azaltılması, genel sağlık sigortasıyla kapsayıcı bir sağlık sigortasına sahip olmamız, altyapının, teknolojik yeteneklerin artması, hizmet kalite standartlarının Türkiye'nin her kurumuna, kamu özel her yere uygulanması ve pandemiden sonra aslında bizim için var olan ama pandemiden sonra ortaya çıktığımız Dijitalleşmeyle de sağlık okuryazarlığına ciddi bir katkının ortaya çıktığını söylemek lazım. Yeni tablonun Avrupa'nın çok önünde olduğunu şöyle aktarmak isterim. Türkiye'de 65 yaşın üstündeki insanların %55'i e-Nabız kullanıcısı. 90 yaşındaki ve üstündeki insanların %34'üne yakını en az bir kere açmış ve hesabına bakmış. Bir batılı için şaşırtıcı geliyor. 90 yaşın üstündeki insanın teknolojiyle nasıl bir bağ olabilir diye. Ama bizim çekirdek aile yapımız, insanlarımızın birbirlerine yardımseverliği ve işte torunu, gelini, çocuğu, hani birlikte yaşama kültürünün oluşturduğu güçle o gençlerin teknolojiye uyumu otomatikman yaşlı büyüklerine yansımış ve biz bu birliktelikten, bu geleneksel anlayışımızdan ciddi bir sağlık çıktısı elde etmişiz. Evet, değerli katılımcılar, sağlık hizmetinin bir diğer paydası da sağlık sigortacıları, size geldim. Gelecekte dediğim gibi yeni dinamikler size de şekil verecek. Belki hastaların daha fazla özellik kazandığı, işte bireylerin kişisel sağlık ve refahlarının önemsendiği daha bütünsel bir model olacak ve herkes dediğim gibi sistemin içinde kendisini bulacak. Sağlık sistemini, sağlık hizmeti sağlayıcılar, regülatörler, finansörler, sağlık hizmetinden faydalanan kişiler her gün bir araya gelecekler ve işbirliği ve koordinasyonu benimseyen anlayışlar ortaya çıkacak. Ama teknolojinin ilerleme hızı, sağlık verilerinin paylaşımına dair tutumun daha da güçlendiği bir dönem bizi canlı olmayan başka varlıklarla daha fazla muhatap edecek ve artık onlar birçok konuda bize anlık kararlar verecekler. Ve bu kadar çok datanın olduğu bir süreçte ne kadar hekim yetiştirirseniz yetiştirin, ancak teknolojik araçlar size yardım edebilir. Bu kadar hekim ona cevap veremez. İşte konunun içinde geçtiği gibi One Health, işte tek sağlık dedikleri, işte tarımın gıdadaki sağlıklılığı artırmadan insanları zehirlediği bir 40 yıl, 35 yıl, 50 yıl zehirlediği bir ortamda hekimin insanı iyileştirmesini bekleyemeyiz. O zaman tarım teknolojilerinde de sağlıklılığı öne alacak yaklaşımlar geliştirmeli ve geleceğe hazırlanmalıyız. Evet, gelecekte sağlık sigorta şirketleri işbirliği yaparak veri odaklı müşteri stratejileri benimseyecekler ve teknolojiyi verimli kullanarak da tedavi ve refahlar konusunda ortak olma rolünü üstlenecekler kişilerle. Benim naçizane öngörüm bu. Benzeri raporları siz de eminim okumuşsunuzdur. Ben de bir kısmını yaşadıklarımızda, bir kısmı geleceğe dair işte aslında fütürist diye demek de biraz abartılı olur. O kadar hızlı geleceği bize yaşatıyor ki süreç, bütün öngörüler çok daha erken gerçekleşiyor. Tüm unsurlar göz önüne alındığında Biz de Türkiye'nin gelecek vizyonu inşa etme ve ileriye taşıma sorumluluğunu üstleniyoruz. Bu kongrede de hep birlikte Türkiye'yi daha parlak bir geleceğe taşımanın yollarının keşfedilmesini umuyorum. Kongrenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese katıldığı için, bu ortak zihin dünyasına yer için de teşekkür ederim.